Bırak lan! Buyur ağam.
Haydar'ın kızından vazgeçeceksin. Şimdiye dek ödediğin parayı da ben vereceğim sana. Anladın mı?
Sen koskoca bir ağasın. Boyundan posundan utanmıyor musun bir marabanın namusuna göz dikisin he?
Ula senin ağzına sıçarım! Kime nasip etmişim karşımda böyle konuşmayı?
Bağışla ağam, canaldır, ne konuştuğumu bilmiyor. Sus ulan Şaban, sus konuşma. Ağzını açıp bir laf etme, canından olursun vallahi ha.
Son sözünü söylesin de sonra yıkılıp gitsin karşımdan.
Ağamız cevap bekliyor. Hede de bu iş bitsin.
Na!
Ha? O ne?
Haydar emmi, benim rızam olmadan sözünden dönemezsin. Çarpılırsın vallahi.
Ha. Ha.